Merhabalar arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün seyyar astar dikeceğiz arkadaşlar. Yazın yazlık elbiselerimizde hep yaşadığımız iç gösterme olayına son veriyoruz. Evet, benim böyle 125 santim boyunda, 150 santim eninde penye denye astarım var arkadaşlar. Bakın. Enim hatta 160 santim. Önce ikiye katladım kumaşımı. Sonra dörde katlıyorum şu şekilde. Ön ve arka ikisini birlikte keseceğiz. Evet. Bu şekilde dörde katlıyorum kumaşımı. Kumaşımızı dörde katladık arkadaşlar. Kumaşımın üzerinden her zamanki gibi şöyle düzeltme çizgisini çekiyorum. Şu şekilde kumaşımı düzeltiyorum. 9 santim ense için pay veriyorum. Omzumu ise 10 santim yapıyorum. 3 santim ense düşüklüğü veriyorum. Omuzdan aşağıya şöyle kol evi için ya da şöyle yapalım. Omuzdan aşağıya 44 santim bel hattını çiziyorum. 44 santim. Bunu düz bir şekilde uzatıyorum. Şuradan kol evi için şuradan omuzdan aşağıya 3 santim düşme yapıyorum. Omzumu çiziyorum. Buradan aşağıya 21 santim kol evini işaretliyorum. Burayı da düz bir şekilde çiziyorum. Kol evi ve göğüs hattı burası arkadaşlar. Burayı çiziyorum. Hemen 28 santim işaretini alıyorum. Bu astar 40, 42, 44, 46 bedene kadar uyumludur. Şimdi şuradan pratik bir şekilde kol evinizi çiziyoruz. Ve kol evinden aşağıya etek ucuna kadar astarımızı düz bir şekilde açarak çiziyoruz. Şöyle.
Astarımın boyu 125 santim. Bu şekilde çiziyorum. Ense için hemen çiziyorum ensemizi. Ön ve arka 4 kat yapıyoruz. Şimdi hemen kesiyorum. 1 santime yakın dikiş payı veriyorum. Overlock'ta dikeceğim. Katlayarak yukarı çekiyorum gözüksün diye. Evet. Şimdi etek ucundan da şuradan bir düzeltme yapıyorum. Yarıya kadar düz geldikten sonra verev olarak köşeyi düzeltiyorum. Yaklaşık 2-3 santim yukarı çıkarak kesiyorum. Şimdi katımın birini alacağım. Ve ön için yakamızı açacağız. 3 santim düşmüştük. Şöyle bir 10 santimden işaretini atıyorum. Ve yakamızı oyuyoruz. Evet arkadaşlar, ön içinde kol evinden hafif bir alma yapalım. Omuzdan da 1 santim düşmemizi yapalım. Ve şimdi overlock başında astarımızı çok kolay bir şekilde dikelim arkadaşlar. Her zamanki gibi ben arkayı böyle alta alıyorum. Düz yüzünü bana bakacak şekilde. Önümün de düz yüzüyle arkanın düz yüzünü birleştiriyorum bu şekilde. Ve dikiyorum arkadaşlar. Makine başında dikelim. Evet arkadaşlar, overlock'ta astarımızın öncelikle omuzlarını dikiyoruz.
Daha sonra yanlarını kapatıyoruz. Diğer yanımızı da kapatalım. Astarımızı diktik arkadaşlar. Şimdi ben yakasını düz makinede şöyle bir kere katlayacağım. Kolu da katlayacağım. Etek ucunu da katlayacağım ve astarımız bitecek arkadaşlar. Bitmiş haliyle görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben kolunun birini diktim. Bakın bu şekilde katladım. Şimdi diğer kolunu katlarken de göstermek istedim. Şu şekilde bakın ince bir şekilde şöyle katlıyoruz. Astarımızın kolunu, yakasını ve etek ucunu böyle incecik bir şekilde katlayarak temizliyoruz. İkinci kolumuzu da yaptık. Ben şimdi etek ucumu da katlıyorum.
Etek ucunu da katladım arkadaşlar. Ütüleyip hemen paylaşıyorum. Evet arkadaşlar, elbise içi seyyar astarımız hazır. Gördüğünüz gibi 10 dakikada dikildi arkadaşlar. Yazlık iç gösteren elbiselerimizin içine rahatlıkla giyebiliriz. Siz de bu şekilde sadece göğüs ölçünüzü alarak bu şekilde rahatça dikebilirsiniz arkadaşlar. Beğeni ve yorumları unutmayalım. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.